A C eşit C B bir metreymiş. B D sıfır virgül dört metre, A D sıfır virgül sekiz metre. Buna göre D C kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar öncelikle benden santim istiyor ama buraları metre vermiş. Ben bunları bir santime çevireyim. bir metre yüz santim olacağından değil mi? Şuralar yüz, şuralar yüz, şuralarda kaç? kırka seksen. Benden ne isteniyor? Şu D C değil mi arkadaşlar? Ben şu C'den aşağı bir dik indirsem, şuraları bulup Pisagor'dan D C'yi bulsam. Daha net görmeniz açısından şu A B C üçgenini ben şuraya alayım. Şuradan bir dik indirdim. Bakın burası yüz, burası yüz, burası doksan derece. Şurası arkadaşlar seksen artı kırktan yüz yirmi. ikiye böleceği için altmışa altmış kaldı. Bakın buradan altmışta yüze baktığım zaman hemen ben üç, dört, beş üçgeni görüyorum değil mi? altı, sekiz, on üçgeni. Yani burası seksen. Benim burası seksen ise ve şuraya kaç kaldı? seksenden altmış çıkarttım. yirmi kaldı. seksen buraya, yirmi buraysa şimdi hipotenüsü bulma zamanı. seksenin karesi artı yirminin karesi eşittir D C kare. sekizin karesi altmış dört, yanına iki sıfır ekledim. Artı ikinin karesi dört, yanına iki sıfır ekledim. Eşittir D C kare. Yani ben kısacası şuraya hemen kök içine alayım. D C olsun burası da. Buradan altı bin sekiz yüz kök içerisinde dışarıya ne diye çıkar? Bunu ne diye parçalarım? Şu altmış sekiz değil mi arkadaşlar? dört çarpı on yedi. Ben geldim on yediyi şuraya yazdım. Şu dördün yanına da iki tane sıfır ekledim. Direkt dört yüz on yedi kolay bir şekilde parçaladım. dört yüz dışarı ne diye çıkar? yirmi diye. on yedi içeride kaldı. yirmi kök on yedi bulurum. A B eşittir A C yirmi beş birim. B C otuz birim olduğuna göre benden D bir D iki yani X istiyor. Arkadaşlar buradan geldim yirmi beşi yazdım. Burası da yirmi beş. otuz ikiye böldüm. on beşi on beş buralara dağıttım. Hemen on beşte yirmi beşi görünce üç, dört, beş üçgeni aklıma geldi. Burayı da yirmi buldum. Bu bilgiler ışığında benim şu tabanım kaç? on beş. Burası yirmi beş olacağından buraya kaç kaldı? on. Şu B D tabanım kaçtı benim? on beş. Şurası da yirmi. yirmiyi yazmadan ben hemen gelip şuradan bir dik indireyim. Burada da artık bir üç, dört, beş üçgeni oluştu. Burası dokuz. Burası on iki. Burası on beş. on iki buraysa yirmiden kaç kaldı? sekiz buraya kaldı. sekiz buraysa artık ben şurada bir Pisagor uygularım. dokuzun karesi seksen bir artı sekizin karesi altmış dört eşittir yüz kırk beş. Kök içine de alırım. Bursa'yı işaretlerim. Şekildeki elektrik direği rüzgarın etkisiyle bahçe duvarı üzerine devrilmiştir. Direğin kırılmaması için C F tahtası ile desteklenmiştir. A noktasının yerdeki dik iz düşümü E noktası. B E F doğrusalmış. A D ve E noktaları da doğrusalmış. B C C F eşitmiş. Yani şuralarımız eşit arkadaşlar. Şöyle belirtelim. A D sekiz birim. Şu A D'ye geldim. Şu bölüm sekiz birimmiş.
D E ise iki birim. Şu bölümde iki birimmiş. Buna göre duvarın yüksekliği kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar duvarın yüksekliğini bulmak için ben şuradan bir dik indiriyorum. Tamam mı? Ben şu bölümü bulursam iki ile toplayıp duvarın boyunu bulacağım. Şimdi buradan açılarımı belirteyim. Şurası doksan derece. Şurası doksan derece. Şuralara ben alfa dersem ikizkenardan şurada alfa olacak. Şu C noktasından duvarın dikini şöyle belirtelim. Buradan alfa oraysa şuraya beta diyelim. Aynı şekilde şurada alfa buraysa şu bölüm beta. Yansımadan dolayı şurası beta. Bura beta ise şu bölüm alfa değil mi? Sonra şu A E B büyük üçgenine bakalım. Burası doksan dikti zaten. Burası alfa ise şu bölüm beta. Burası beta ise şurası da alfa. Ben buradan ne anlıyorum? Açılarım aynıysa inen doğrum kenarımı iki eşit parçaya bölmüştür. Yani sekizi ikiye bölelim. dört burası, dört de şu bölüm. Ben burayı bulduğumda duvarın yüksekliğini bulmuş olacaktım. dört artı iki altı bulurum. Evet, A B C D kareymiş. İkizkenar üçgenlerimi vermiş. A E eşittir E L. Yani şurayla şura birbirine eşit. F K ile de K C eşitmiş. Şu F K, şu K C birbirine eşit. K L iki birim, F E üç birim, E C dokuz birim olduğuna göre A K yani X kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar şu A E L üçgenine bakalım. Ben şu ortadan bir dik indireyim. Benim şu açılarım değil mi? Alfa alfa olur. Benim şu kenarımla da şu kenarım eşit olur. Devamında arkadaşlar şu üç birime dikkat edin. Şurada değil mi? Bak şurada bir kum saati var. Şurada bir kum saati var. Şöyle şunu da indirdim mi kum saati ortaya çıktı. Bura üç ise benim şurası da üçtür. üç ile ikiyi topla, bu taraf beş ise eğer benim şu kenarım beş ise eşit olacağından ben buradan şurayı da beş bulurum. beş artı üç x'imi ben sekiz bulurum. Ahmet Bey tabletin kilit açma şifresini geometrik bir desen olarak aşağıdaki gibi belirlemiştir. Ahmet Bey'in oluşturduğu desen iki adet eş ikizkenar üçgenden oluşmaktadır. İkizkenar üçgenlerin tepe açıları kırk derece olduğuna göre desende verilen x kaç derecedir? Şimdi arkadaşlar benim birinci üçgenim şu değil mi? İkizkenar üçgenimin biri bu. Diğer üçgenim de gördüğünüz gibi şu. Bunların tepe noktası neresi? Bunun burası kırk. Bunun da şu bölüm kırk. Z kuralını görmek adına ben şurayı böyle ikiye bölersem. Bakın buralara yirmi, yirmi düştü. Değil mi? Şu bölüm yirmi ise bak Z'yi geldim. Şu bölümüm de benim yirmi olacak. İkizkenardan kırk buraysa yetmiş yetmiş düşüyordu ya hani. yirmi buraysa elli buraya düştü. Devamında şu mavi üçgene bakayım. Benim tepe noktam kırktı. Tamam mı? Şu bölüm kırktı. yetmiş yetmiş buraya düşmesi lazım. elli buraysa x'e kaç kaldı buradan? yirmi kaldı derim.
Evet, aşağıda ikizkenar üçgen prizma şeklinde bir kamp çadırı çizilmiştir. Çadırın kurulumunda mavi demir çubuklar kullanılmaktadır. Uzunluklarımı vermiş şekilde gördüğünüz gibi. Buna göre mavi demir çubukların toplamı kaç metredir? Şimdi arkadaşlar ben şöyle şuradan bir dik indirirsem, tamam mı? Ben şurayı hesaplayacağım, iki ile çarpacağım değil mi? Bunlar birbirinin aynısı olduğu için. Buradan bir virgül dört metrelik tabanımı eşit iki parçaya böldü. Yani sıfır virgül yedi şuraya kaldı. sıfır virgül yedi şuraya kaldı. Buradan K L uzunluğumu iki buçuk vermiş. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat edin. sıfır yedi iki buçuk. Yani bu yediye yirmi beş. O zaman burası ne? yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni, hatırladık mı? O zaman iki virgül dört yazarım. Devamında ben artık yüksekliğimi bulduğuma göre şu hipotenüsleri rahatlıkla bulur. Cevabımı işaretlerim. Şimdi sağdaki üçgene bakalım. sıfır yedi, bir virgül bir daha bir virgül sekize iki virgül dört. Yani on sekiz, yirmi dört değil mi? otuz üçgeni. altı katı. üç, dört, beşin. Ben burayı o zaman üç buldum. Geldim buraya. Burası kaç? üç virgül iki, iki virgül dört. üç, dört, beş üçgeninin sekiz katı. O zaman beşin sekiz katı burada dört oldu. E ben toplayacak olursam dört artı üç, yedi artı iki buçuk burası. bir virgül dört, bir virgül bir daha iki buçuk. iki buçuk da buraydı. beş. beş de buradan geldi. on iki buldum. Çarpı iki. Neden? Çünkü iki tane var. Biri de burada. Eşittir yirmi dört bulurum. B noktasında bulunan Beyza ile C noktasında bulunan Cihan'ın yürüyüş hızları eşittir. B noktasından yürümeye başlayan Beyza onuncu dakikada A noktasına, yirminci dakikada K noktasına geliyor. Bakın buraya dikkat arkadaşlar. on dakikada buraya, yirmi dakikada buraya demiyor. onuncu dakikada buraya, yirminci dakikada buraya. Ne fark etti? Ben bunların ikisinin de eşit olduğunu, ikisinin de onar dakika olduğunu buldum. Devamında C noktasından harekete başlayan Cihan ise onuncu dakikada L noktasına, yirminci dakikada K noktasına gelmektedir. Aynı muhabbet. onuncu dakikada L'ye, yirminci dakikada K'ya geliyor. Bunlar da birbirine eşit. A C B on derece ise B A C kaçtır? Evet, A C B'ye geldim. Şuraya on derece yazdım. İkiz kenardan burası kaç oldu? on. İki iç açının toplamı kendisine komşu olmayan diğer dış açıya eşitten geldim burayı yirmi buldum. Buradan arkadaşlar dikkat edin. İkisinin de hızları eşit. Değil mi? Soruda bize vermişti. Ve şu bölümü ikisi de on dakikada geldiğine göre bak ben burada da bir eşitlik bulurum değil mi? Bunlar da birbirine eşit. yirmi buraysa yirmi de burası. yirmi yirmi kırk. Buraya kaç kaldı? yüz kırk. yüz kırk on daha yüz elli. Şu bölüme kaç kaldı? otuz. otuz buraysa ikizkenardan otuz da burası. Topladım altmış. Şuraya yüz yirmi kaldı. yüz yirmi yirmi daha yüz kırk'dan gelir işaretlerim.
Yukarıdaki şekilde bir pencerenin güneşliği açık hali resmedilmiştir. Pencerenin açık durabilmesi için bir ucu C noktasında bulunan destek çubuğu A B üzerindeki D noktasına sabitlenmiştir. A B on birim. Şu uzunluğum benim on birim. D C altı birim. Geldim şu D C'ye altı yazdım. C D A B'ye dikmiş. Buna göre B ile C noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar burada bir şey dikkat edin. Benim şu A B uzunluğum ile A C uzunluğum eşit midir? Evet. Neden? Çünkü bu A B'yi örtmek zorunda. Bu çünkü güneşliğimiz bizim. Tas tamam örttüğüne göre bunun uzunluğu on ise bunun uzunluğu da ondur. Buradan baktığım zaman altı on gördüm. Hemen şuraya gelip sekiz yazdım. üç dört beş üçgeninden. Buradan sekiz buraysa iki buraya kaldı. iki ile altı şurada artık bir Pisagor uygulayayım. Benim şurası dik zaten. ikinin karesi dört artı altının karesi otuz altıdan kök kırk bulunur. Kök kırk neydi? Ben bunu dört çarpı on diye yazarım. dört de dışarı iki diye çıkar. iki kök on bulurum.